Debriyajı gittiğine emin ol, sonra bırak. Ne veriyoruz bu arada gitsin diye? Hafif gaz. Verelim lütfen. Önümüzdeki yavaş gittiği için değil mi öyle yaptık mecburen. Yani hızlı gidiyorsa sen de hızlı, yavaş gidiyorsa sen de yavaş gidiyorsun. Resmen önümüzdeki araca ve nesnelere uygun şekilde gitmeye çalışıyoruz trafikte. Evet. Hızını arttır bir tık. Hemen vitesini de büyüt bebeğim. Çok güzel. Devam edelim. Aynen şeridimizden böyle, şeridimizden diyorum. Farkındaysan yerdeki çizgiler silinmiş değil mi? Ama en azından az çok sağda veya solda olabildiğimizi tespit edip o şekilde gitmeye çalışıyoruz. Çok ciddisin Rümeysa. <laughs> Şimdi ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyajın sonuna kadar basıyoruz. Frenimizi de minik böyle pompa gibi yapıyoruz. Sonuna kadar basma, durmuyoruz. Yavaşlattık. Bak araba akıyor, görüyor musun? Biraz daha araca az daha yaklaşalım. Tamam, durduk.